Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve babamla birlikte bardak bulmaca oynayacağız. Şimdi ilk bandımız bantla oynayacağız. Bandımız şurada. Şöyle kapatalım. Boş. İkisi, bunların ikisi boş. Bu dolu. Şimdi babacığım ben karıştırıyorum. Senin kafanı çok karıştırmak istiyorum.
Tamam, hadi bakalım.
Arkadaşlar bunu
Karıştır bakalım.
biraz ses çıkıyor. Çünkü <laughs>
Hmm.
aynı şekilde yaptım.
Hı.
Bilerek aynı şekilde yaptım.
Nasıl bilerek aynı şekilde yaptın? Ha, aynı, aynı sırada bıraktın.
Hı hı.
Evet, bildim. Ben kazandım.
Arkadaşlar babam da sıra.
Şimdi ben de sıra.
Dö dur, dur. Baba bir dakika, bir dakika. Göster önce arkadaşlarımıza böyle.
Ha, tamam peki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ortadaki bardağın içinde.
Ben.
Dur. Ben şöyle biraz önüme alabilir miyim?
Hadi başla. Alabilirsin. Ben şöyle durayım.
Tamam.
Hızlı karıştırma, göremem.
<laughs> Olur mu öyle şey? Amaç zaten o değil mi? Senin bulamaman değil mi?
Kaybettim.
<laughs> Amaç o zaten. Senin dikkatini dağıtmak. Hadi bul bakalım. <laughs> Hadi bul. Tüh be. Bildi.
Ben de sıra.
Hadi sen de sıra.
Aynı, aynısını yaptım. Aynı sırada.
Amaç o. Hızlı yapıp yanındakinin dikkatini dağıtmak.
Arkadaşlar şunları toplayalım.
Onun bulamamasını sağlamak.
Şimdi şuraya toplayalım. Onun için de böyle.
Evet.
Başla. Sen de bana gösterdin mi?
<laughs> Biliyorum canım, şu anda takip ediyorum şu anda. Daha henüz kafam karışmadı.
Hı. Bence bunda. Babam karıştırmaya çalışıyor.
Hadi ama.
Tamam, şunu şöyle. Ay.
<laughs>
Ya arkadaşlar bildi.
Bildim. Evet, sıra bende.
Arkadaşlar.
Bu sefer daha hızlı yapmam lazım ki senin kafanı karıştırayım.
Hızlı yapma.
Ama hızlı yapmak zorundayım.
Hiç göremem.
İşte göreceksin, amaç o zaten.
Hiç göremem. Benim gözüm o kadar iyi değil.
Hayır, olur mu canım?
Ya baba.
Sadece bak, yapman gereken ne biliyor musun? Konsantre olacaksın. Gözünü buradan ayırmayacaksın. Tek yapman gereken bu. Gözünü buradan ayırmazsan ve başka...
Sen çok hızlı yapıyorsun.
E bak.
Böyle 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 böyle.
Tamam. Bir dakika dinler misin bak bebeğim? Eğer konsantre olursan, bütün dikkatini buraya verirsen, gözünü buradan ayırmazsan ve başka bir şey düşünmezsen asla hata yapmazsın. Bana güven.
Arkadaşlar.
Evet.
Tamam, çok hızlı yapma ama. Arkadaşlar çok hızlı yapıyor.
Başlıyorum. Haydi be, olmadı.
Gördüm.
<laughs> Olmadı.
Ay.
Bir daha baştan yapıyoruz. Ha, o kadar, o kadar, evet, en soldaki bardağın içinde.
Baştan burada.
O kadar hızlı yaptım ki ben bile kaybettim biliyor musun bir ara? Ama hangisindeydi acaba falan oldum.
Şunda.
Tamam.
Ama çok hızlı yapma demiştim ben sana.
İşte masa sehpa biraz küçük ya, o yüzden. <laughs> Yine bildi.
<laughs> Ben de sıra.
Ay. Mola verelim mi?
Devam.
Verelim bence.
Hayır, sonra tamam. Bir, ben bir kez daha yapayım, sonra cezalara gelelim arkadaşlar.
Tamam. Tamam, anlaştık.
Arkadaşlar bu arada cezamız e, istediğimi yap.
Evet, istediğimi yap. Ben ne istersem Ela onu yapacak. Ela ne isterse ben onu yapacağım.
Çok güzel.
Kulaktan kulağa almaz.
Bir tane daha video çekelim. Bunu da onu yapacağım.
Tamam, olur.
Şimdi ben şunda arkadaşlar burada.
Hangisine göster bakayım. Evet. Hadi başla bakalım.
Başla.
<laughs> Bak.
Ben bitti.
Bantı unuttun kız. Gel.
Baba sana bir gösteri yapabilir miyim?
Yap bebeğim.